yetmiş yedi milyon euroluk forveti olanlar lütfen az konuşsun bu yayın, ricadır. Hoş geldiniz. Bizim forvetimiz yüz milyon. Sizin forvetiniz kim hocam? Napoli'nin forvetinden mi bahsediyorsunuz? Victor Osimhen. Ne diyor? Victor Osimhen, Napoli. Tamam. Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Senin forvetin kim? Icardi. Tamam. Gel abi, gel abi. Tamam, benim otuz beş liraya laf ediyorsun. Gel abi. Bir dakika abi. Her şeyin cevabı var abi bizde. Beşiktaşlar oğlum bak size sataşmayacaktım. Dün size çok yüklendim. Dedim ki bu yayın başı Beşiktaşlı kardeşlere yüklenmeyeyim. Dün Galatasaraylılarla birlik olduk. Yani harbiden bu bana da sövün makarası gerçek ya. Yani bırak kapışıyoruz işte. Ne Abraham yazıyor? Ben Cenk Tosun yazıyorum mu ya?
Duran emmi isminde bir beyefendi geldiler efendim. Efendim.
Emmi? beş, altmış, altmış milyon euro. Para var. Para var. Para var, alıyoruz. Para var. Problem yok. Siz bir tane daha alırız mesela. Para var. Basit. Basit. Belki bir tane daha alırım şimdi. Kafama eser bir tane daha alırım. Kafama eser bir tane daha alırım belki. Para var. Sıkıntı yok. Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle yayına enerjik girdik tabii, bir transfer açıklandı. Yayına başlamadan önce Kilit Pençe Harekat'ın bölgesinde şehit olan beş askerimizden Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Şehitler ölmez diyoruz. Biz burada mutluyuz, gülüyoruz. O insanlar bizler için orada. Biz bugün mutlu mesut gülebiliyorsak onlar sayesinde. Mekanları cennet olsun inşallah. Hoş geldiniz tekrardan. Kusura bakmayın geciktim. Kuvvetle muhtemel de ayağım kırık. Vallahi billahi galiba ayağım kırık chat. Yemin ediyorum şaka değil. Yemin ediyorum galiba ayağım kırık.
Kırdık galiba abi. Yani ayağım değil, e, serçe parmağım e, davul gibi şişmiş bir durumda şu anda. Ama dedim ki zaten yayını erteledik. E, bir de üstüne lan koyayım, yayınların dokuzda olacağını daha bugün söyledim. Balıklar yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor balıklar. Balıklarla iyi anlaşıyor Murat. Yani bugün bir tane plastik aparat atmış böyle içlerine. Niye attın bunu dedim ya, yemek yesinler dedi. Karınları açtır dedi. Ee, o böyle vallahi billahi böyle bir plastik inşallah doğal yaşamı, bakteri makteriyi bozmaz. Hayvanla büyüsün çocuk. Sen varsın ya abi he, değil mi abi? Abi hani sen hayvansın ya abi. <laughs> Şaka nasıl arkadaşlar? <laughs> Şaka nasıl? Bro, yaptığın şakayı Allah Kur'an çarpsın doksan dokuz senesinde ilkokul arkadaşlarıma yapıyordum ya. Biyoloji kitabında falan böyle çıkıyordu ilkokuldayken. Ayı resmi çıkıyordu. <laughs> Bak sen falan yapıyordum. Aş artık biraz büyü. Esprilere kalite kat, bir şey yap. Koyayım, yaratıcı ol ya. Ee, tabii ki de tabii jhon Duran'ı konuşmaya geldim ben. Siz başka bir yayın programı mı bekliyordunuz? Ee, YouTube'da ana sayfada ee, jhon Duran, Monduran bir şey neler var? Ailemize hoş geldin jhon Duran. Valla ben bu transferin gerçekleşmesinden çok en çok neye sevindim biliyor musun? iki üç gündür kıymetli Beşiktaşlı ve Galatasaraylı arkadaşlar bu transferin yattığıyla alakalı gelip takmaya çalışıyorlardı. Şimdi de çöp çekiyorlar. İşte göt yanığı böyle oluyor. Göt yanığı böyle oluyor. Aynen öyle. Ay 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 ay. Bu da King'in aynı versiyonu. Ya oğlum. Bizde para var ya. Ya kral bunları sen düşün ya. Atamadı mı? Ben yenisini alırım. Benim param var. Ya bunları sen düşüneceksin ya. Çok da gerekirse iki yirmi de harcarım ben ya. Benim böyle problemlerim yok ya. Bunları sen düşün. Tamam farz-ı misal jhon Duran geldi atamadı. Ya yenisini alırım. Problem yok ki. Sen düşün bunları. Bakın beyler. Fenerbahçe'nin on bir yıldır şampiyon olamamasıyla geçebilirsiniz. Fenerbahçe belki önümüzdeki sene de şampiyon olamayacak. Bunlara da geçebilirsiniz. Fenerbahçe'yi yenmenizle de geçebilirsiniz. Lakin transfer sezonunda hiç kimse bir yiyemez. Transfer sezonu dedim mi bak rütbeni bileceksin, haddini bileceksin abi. Transfer sezonu ayrı. Fenerbahçelilerin senede iki ay mutlu olduğu bir dönem var. Temmuz ve Ağustos ayları. O yüzden sal beni Temmuz Ağustos'ta, lig başlayınca konuş. Tamam mı? Bak daha kimleri alacağım ben, aklını alacağım senin. Daha kimler kimler var.
Of. Ya bu gece vallahi. Sane çöp. Sane topçu olsa Bayern Münih mi bırakırdı? Bittik. Gördük. İzledik. Bitmiş. Bitmiş. Okey. Mesut Özil etkisi yaratır. İş. Boruk Hanks. Ne yaptınız bakalım? Keyifler nasıl? Nasıl geçti gününüz? Abi Sancho Mancho bilmiyorum. Bakacağız. Bekleyip göreceğiz. Bekleyip göreceğiz. Yani e, objektif. Ya beyler sosyal medyada şöyle bir algı var. E, şey falan yazıyorlar bana. Özellikle mesela Galatasaraylı arkadaşları kızdırdığım zaman. Diyorlar ki objektif diye takılıyorsun. E, buraya geldin mi holigansın. Beyler beni objektif gören adam amdır. Ben holiganın tekiyim a**ayım ya. Ya hayatımın hiçbir döneminde objektif takılmadım. Benim objektifliğim Fenerbahçe puan kaybedene kadar a**ayım. Yani ben holiganım oğlum ben. Başkan kim? Oralara girme. Oralara girme. Şimdi Jhon Duran'ı konuşuyoruz. Başkanı karıştırma şimdi. Başkanı karıştırma. Gyökeres ee, gitmiş. Ay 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 ay. Biz kimleri alacağız ya? Bir Gesan'ı da alsak bitti bizim iş ya. Vallahi billahi şampiyonuz.
Ben şu ekrana girme olayını çözemedim ya.
Abi Dipu
Evet, şu an ben de giremiyorum.
Merak etme, Jhon Duran girer sana da. Hiç canını sıkma.
Aa doğru, almışsınız siz ya. on iki gol atacak forvetinizi.
harbiden. yirmi bir yaşında Arabistan yapmış forvetim benim.
Ekran, ekranlara girdik mi?
Evet.
Girdik abi.
Girdik.
Geçen seneki golcünde yirmi beş yaşında Türkiye yaptı.
Sen rahat olsana.